Evet sevgili canlar, on üçüncü sorudayız. Buradaki metinde sözü edilen sanatı karşılayan görsel e, aşağıdakilerden hangisidir? Cami, çeşme, türbe, köşk ve benzeri yapıların iç ve dış süslemeleri için kullanılan seramiklerle yapılan diyor sanata Çini sanatı denir. Geçmişi Karahanlara dek uzanan bu sanat dalı pişirildikten sonra diyor ki toprağa şekil verilerek elde edilir. Aynı zamanda fayans, porselen, tabak, seramik gibi eşyaların süslenmesinde kullanılan kaplama malzemesi ve e, bu malzeme ile işlenmiş eşyalar da bu sanat dalının diyor ki sınıfına girmektedir. Şimdi arkadaşlar bakın, e, bize bakın şurada A şıkkında güzel yazı yazma ile ilgili aslında e, bir görseldir. Şurada da arkadaşlar bakın B şıkkında da yine e, doğa manzarası var. Şurada C şıkkında Ebru sanatı olabilir. Su üzerine çizilen resimleri daha çok andırıyor. Ama D şıkkına baktığımızda arkadaşlar D şıkkında da e, yukarıda seramikle ilgili bakın şurada porselen falan bakın bahsediyor. Dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? E, yukarıda anlatılan bilgiyi arkadaşlar karşılayan görsel D şıkkında yer almaktadır. Cevabımız Diyarbakır oluyor. Evet.